Merhaba.
Merhabalar, günaydınlar. Bir kahvaltı vlogumuzda sizlerle yine tekrar birlikteyiz. Bugün nereye geldik? Bıçaksız. Hadi içeri geçelim bakalım buranın kahvaltısı nasılmış. Tamam al, sen de varsın.
Bir tane kız var ya, hani ben de çıkacağım, ben de çıkacağım deyip deyip duruyor.
Bak dur. Dur.
Azıcık ben de gözükeyim. Azıcık ben de gözükeyim. <laughs> Allah geyikti. <laughs> Küçüktü. Bak şimdi bir şey göstereceğim sana. Bıçaksız diyorlar. Restoranın adı bıçaksız ama her yerde bıçak var.
İşte bıçakları oraya koymuşlar. Bıçaksız kalmış.
Bugün Bıçaksız restoranın serpme kahvaltısını denemeye geldik. Bursa'da övülen iyi restoranlardan birisi. Bakalım biz de ilk önce kahvaltısını deneyimleyeceğiz. Göreceğiz neler olacak. Teşekkürler.
Daha ne gelecekmiş?
Sucuklu yumurta gelecek değil mi? Yanlış söylemedim.
Evet.
Sucuklu yumurta gelecek.
Bekleyecek mi? Ya neden bunu senin önüne koymuşlar?
<laughs> Doğru noktayı biliyorlar çünkü.
Ne yapalım, başlayalım mı?
Evet.
Hadi başla.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bak bak tabağına neler almış.
Yumurtalı ekmek bile varmış. Az önce onu görmedik. Orada pişi var. Sigara böreği, soğan halkası, sosis. Bence bayağı çeşitli.
Ve kahvaltı çok hızlı geldi.
Evet. Ay.
Sucuklu yumurta da geldi.
Verdiğim kiloları alırken ben
<laughs> Hadi hadi çekinme ye. <laughs> Utanma çocuk.
utandım. Siz bakarken yiyemiyorum. Karpuz da var.
Daha iyilerini onlar yesinler.
Karpuz da var. Valla kahvaltı yazın karpuz çok güzel gidiyor.
Nasıl gidiyor bir göster bakayım.
Burada bu sepetin içinde neler var?
<laughs> Oo süper. Taze taze geldi.
Ben yeni pişiriyorum hemen.
Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkürler. Çok sağ olun.
Olur.
Olur.
Neler varmış?
Simitler, açmalar.
Saklamışsın hepsini oraya.
Valla çok güzel şeyler var. Yer misin? Yemezsin sen. Ben alırım.
Yer misin yemezsin. Peki teşekkür ederim.
Sen istemiyordun değil mi? Teşekkürler. Bak burada ne var? Of, bu nasıl bir koku? Bir bak kokla bak bak. Böyle bir sıcak. Süper. Ben şunları hemen soğumadan bir tadına bakayım yiyeyim ben.
Bir bak bakalım, kalite kontrol yap. İyiyse söyle. <laughs> Kendi tabağına bak. <laughs> Yumul. Bir bak bakalım. Tadı nasıl, iyi mi?
Çok güzel. Sıcacık. Ver ver.
Duyamadım, duyamadım.
Çok güzel sıcacık. Ben seni çekeyim.
Uzakta kaldığım için anlaşılmıyor. Bayağı sıcak. Dumanı geldi. Mükemmel.
Ağırlık çöktü. Böyle güzel bir kahvaltı ettik. Bıçaksız bir kahvaltı ettik. <laughs> Durduramıyorum kendimi. Güzeldi.
Bıçaklar burada.
Evet, bıçakları orada kullanmamıza izin vermediler. Güzeldi, keyifliydi.
Sen çatalla üstesinden geldin maşallah. Ortalık tertemiz bak. Hiçbir şey kalmadı.
Hayır, artık kahvaltı faslı bitti çünkü. That's enough yani. Enough gari. Güzeldi, keyifliydi. Like dedik.
Sonda gelen pişiyle yumurtalı ekmek için ne diyorsun?
O hangi ülkede kötü demekti? Berbat, rezil demekti.
İtalya.
Hayır ya. İtalya mıydı? Ha?
Bilen yorumlara <laughs> yazsın, ne bileyim.
Bir ülkede, şimdi bazı ülkelerde, dur bir dakika, dur şimdi konuya giremedim. Şimdi genel olarak bildiğimiz şu hareket çok lezzetli, güzel anlamına geliyor. Fakat bir ülkede yanlış bilmiyorsam siz düzeltin. Bilenler yanlışım varsa düzeltsin, doğrusunu yazsın. Bir ülkede de hangisi olduğunu hatırlayamıyorum. Uzaklaşma, sesim uzaklaşıyor. Biz mikrofonu yok, düşük bütçeli YouTuber'ız şu an. <laughs> Bir ülkede de bu hareket çok kötü olmuş. Beğenmedim. Hani rezil anlamında geçiyor. Hani onu yaptığın zaman bayağı çekiş çıkıyor yani. Şefle senin aranda. Hangi ülkedeydi hatırlamıyorum. Biliyorsanız lütfen yoruma yazın.
Bir de böyle bir şey var. O ne?
Böyle bir şey mi?
Evet. YouTube'da like at demek.
Aa, ben de diyorum ne diyor? Like atın, abone olun, bize destek verin. Bizler sizlere daha güzel içerikler, daha eğlenceli, daha keyifli, farklı şeyler de yapmak istiyoruz. Ama tabii ki bunun için desteğe ihtiyacımız var. Like atıp abone olursanız çok seviniriz. Başka bir isteğimiz yok. Şimdi ben senin yorumlarını alalım. Biraz da seni dinlesinler.
Sen bence her şeyi anlattın ya. Anlattın anlattın. Çayım bitmiş.
Al benimkini al. <laughs> Benimkini al. Çaktırma, tamam, burayı kapısı yaparız.
Hayır hayır.
<laughs>
Vallahi güzeldi. Nasıl yediysek böyle bir ağırlık gerçekten çöktü.
Evet, bütün o hamur işlerinden.
Çeşit çok fazlaydı.
Işık sana çok güzel vuruyor.
Gerçekten mi?
Evet. <laughs> Nasıl mutlu oldu belli değil.
Ben beğendim.
Çeşit çok fazlaydı, evet.
Yani çeşit çok fazlaydı. Lezzet de çok iyiydi. Özellikle benim en çok beğendiğim kısımsa hizmetti. Yani gerçekten sağ olsunlar çok iyi ilgilendiler.
Mekanın da arkasından konuşmuyoruz yalnız.
Evet.
Direkt mekanın içinde konuşuyoruz.
<chuckles> Aynen.
<laughs>
Mekanda aynen. Gerçekten çok iyi hizmet. Yani çok gülümseyen kişiler. Yani mesela en son artık topladılar, çay getirdiler. Yani sormadılar bile. Çayımız da vardı aslında, hemen tazelediler falan. Benim çok hoşuma gitti. Yani bunları her zaman her yerde karşılaşmıyoruz. Böyle ince hareketlerde bence bir mekan için ayırt edici özellik.
Bursa'dalarsa gelsinler, denesinler ya da yolları Bursa'dan geçecekse buraya gelip deneyimlesinler.
Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii bir günde zaten akşam yemeğini test etmeyi düşünüyoruz. Onun için de güzel, aynen, güzel yorumlar duyduk.
Bir bıçaksız et yiyelim. <laughs>
Onu da çekip sizinle paylaşırız inşallah. Abone olursanız da hemen paylaşırız. <laughs> Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Ne yapıyorsun?
Eğlendim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Ya böyle deyince de insan göz hep Şile'yi arıyor. Hadi gidelim deyince sallanan bir popo ve kuyruk arıyor insan. Heyecanlanan bir tüylü dost. Ay kilo alıp kalktım resmen. Tarz şeyler bunlar.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Daha çok kahvaltı videosu gelsin istiyorsanız yorumlara yazın. Çok fazla gürültü var. Onun için siz bir an önce abone olun, like atın ve bizi izlemeye, yorumlarınızı da yorumlara yazmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.